Sert rüzgarların sabahı karşıladığı bir gündü. İstanbul'un griye bürünmüş gökyüzü, evlerin çatılarına sessizce yaslanmış gibiydi. Hava, içe işleyen bir nemle doluydu. İnsanın içine sızan ama tam olarak tarif edemediği türden bir ağırlık vardı bu sabah. Tarık, elindeki kahve kupasıyla mutfağın penceresinden dışarıyı izliyordu. Caddeden geçen insanların telaşına dalmışken, arkasından gelen minik adımların sesiyle irkildi. Kızının çoraplı ayakları mutfağın soğuk zemininde ürkekçe geziniyordu. "Elif, kızım, iyi misin?" Elif 8 yaşındaydı. Babasının dünyasındaki en değerli şeydi. O sabah sarı saçları karışmış, gözleri uykulu ve donuktu. Üzerinde sevdiği tavşan desenli pijamaları vardı ama Tarık'ın gözleri istemsizce kızının yüzüne kaydı ve o an gördü. Göz altlarındaki hafif morluklar, cildinin solgunluğu ve ifadesindeki boşluk. "Elif, gözün morarmış gibi. Ne oldu sana?" Küçük kız başını eğdi. Omuzlarını silkti ama ağzından tek kelime çıkmadı. Tarık'ın içi cız etti. Tarık 38 yaşında bir yazılım mühendisiydi. Eşi Derya'yı 4 yıl önce bir trafik kazasında kaybetmişti. O günden sonra hayatının tüm merkezi Elif olmuştu. İşini evden yapmayı tercih etmiş, kızının okulu ve psikolojik gelişimiyle birebir ilgilenmişti. Elif'e hem baba hem anne olmuştu. Ama son birkaç haftadır bir şeyler değişmişti. Elif'in içe kapanıklığı, konuşmaktan kaçınması ve özellikle geceleri sık uyanması Tarık'ı tedirgin etmeye başlamıştı. İlk başta bunun yalnızca annesinin yokluğuna dair bir duygusal bunalım olduğunu düşünmüştü. Ama bu sabah gördüğü morluk Tarık'ın içinde başka bir şüpheyi tetikledi. Tarık, Elif'i okula bıraktıktan sonra müdüre uğradı. Sınıf öğretmeni Ayça Hanım onu odasında karşıladı. "Elif, bu aralar çok sessiz. Çoğu zaman ders sırasında boşluğa dalıyor," dedi Ayça. "Bazı resimlerinde de yani." Öğretmen çekmeceden birkaç kağıt çıkardı. Tarık'ın gözleri resimlere kaydı. Birinde büyük, simsiyah bir gölge vardı. Küçük bir çocuk ise köşeye sıkışmış, elinde bir oyuncak tutuyordu. Diğerinde ise bir kapı açık duruyor, içeriden kırmızı bir renk dışarı sızıyordu. Tarık'ın içi ürperdi. "Elif, bunu anlatmadı mı?" diye sordu. Ayça Hanım başını hayır anlamında salladı. "Sorduğumuzda sadece düşümde gördüm diyor. Ama bir şeyler var sanki. Emin olamıyoruz." O gün iş yapamadı Tarık.
Bilgisayar ekranı önünde dakikalarca boş boş oturdu. Elif okuldan döndüğünde onu kapıda karşıladı. İçten içe her hareketini gözlemliyor, her tepkisini tartıyordu. O akşam yemeğini birlikte yediler. Elif çatalını yavaşça taşıyor. Gözleri bir noktaya odaklanmadan bakıyordu. "Bir şey mi var tatlım?" diye sordu Tarık. "Yok baba. Yalnızca yorgunum," dedi Elif sessizce. O an Tarık bir karar verdi. Kızına güveniyordu. Ama artık onu korumak için daha fazlasını yapmalıydı. Gece Elif uyuduktan sonra Tarık gizlice eski kamera sistemini çıkardı. Evin bazı köşelerine yerleştirmeye başladı. Özellikle Elif'in odasına ve salon kapısına bakan iki küçük kamera vardı. Sistem sessiz çalışıyordu ve kızının bundan haberi olmayacaktı. "Eğer bir şey görmeyeceksem en azından içim rahat eder," dedi kendi kendine. Kameraları kontrol ettikten sonra salonda kanepeye uzandı. Elif'in odasından gelen derin, düzensiz soluk alışlarını duyabiliyordu. Kalbi sıkışıyordu. Ertesi sabah Elif'i okula gönderdikten sonra bilgisayar başına geçti. Gece kayıtlarını izlemeye başladı. İlk birkaç saat sıradandı. Elif yatağında dönüp durmuş, bazen mırıldanmıştı. Ama saat 2:37'de olanlar Tarık'ın nefesini kesti. Kapı aralık bir şekilde açıldı. Işık yanmıyordu ama içeriden biri giriyor gibiydi. Elif gözlerini açtı. Gözleri bir noktaya dikildi ama hiç ses çıkarmadı. Kamerada kızın gözleri boşluğa bakıyordu. Dudakları kıpırdadı. Tarık ses ayarını açtı. Duyduğu şey buz gibi oldu. "Yapma lütfen." Babam uyanacak bir sessizlik. Sonra Elif'in vücudu titredi. Yorganı üstünden savruldu. Kamera açık kapıdan bir karartı gösterdi ama şekilsizdi. Tarık sandalyeden fırladı. O gün Tarık polise gitmedi. Çünkü elinde hiçbir somut kanıt yoktu. Görüntüde sadece gölge benzeri bir şey vardı. Kızının söyledikleri ise net duyulmuyordu. Ama artık biliyordu. Elif'e biri ya da bir şey zarar veriyordu. Ve bunu ortaya çıkarmak zorundaydı. Tarık sabahın ilk ışıklarında video kaydını defalarca izledi. Gördükleri gerçek miydi? Yoksa gözlerinin ve zihninin oynadığı bir oyun mu? Ama her seferinde aynı şey oluyordu. O saatte kapı sessizce aralanıyor, karanlık bir şekil Elif'in odasına giriyor ve küçük kız konuşuyordu. "Yapma lütfen. Babam uyanacak." Tarık'ın yüreği paramparça oluyordu. Kamera kayıtlarını dosyalara ayırdı.
Her saniyesini dikkatlice analiz etti. Yüz görünmüyordu. Ayak sesi yoktu. Ve en önemlisi Elif bir kez bile bağırmamıştı. Neden bağırmıyor, neden bana bir şey söylemiyor diye sordu kendi kendine. Elif okuldaydı. Tarık odasına girdi. Yatağın kenarına oturdu. Çocuklara özel çizgi karakterlerle süslenmiş duvarlara baktı. Oyuncak ayısı başucunda sessizce duruyordu. Kızının üzerine titrediği, her gecesine eşlik eden o oyuncak şimdi ona küsmüş gibi duruyordu. Tarık odanın her köşesini kontrol etti. Pencere kilitliydi. Dolaplar boştu. Gizli bir geçit, bir delik, bir çatlak. Hiçbir şey yoktu. Ama bu evde onun bilmediği bir şeyler dönüyordu. Öğleden sonra kamera kayıtlarını iş yerindeki arkadaşlarından biri olan Umut'a götürdü. Umut, üniversiteden arkadaşıydı ve video analiz programlarıyla ilgileniyordu. Onun objektif görüşüne ihtiyacı vardı. Umut görüntüyü dikkatle izledi. "Garip," dedi. "Burada bir karaltı var ama çözünürlük çok düşük. Isı dalgaları gibi bir şey. İnsan değil sanki." Tarık irkildi. Ne demek insan değil? Elif'in söylediği şey bir kişi olmalı. Öyle değil mi? Umut başını kaşıdı. Bilmiyorum dostum. Fiziksel temas yok ama kızın tepkisi gerçek gibi. Bir de sesi korkuyor ama sanki alışmış gibi. Bu daha önce de olmuş. Tarık'ın aklına ürkütücü bir ihtimal geldi. Ya bu bir ilk değildiyse? Ya Elif haftalardır, belki aylardır bunu yaşıyorsa? Tarık, Elif'i okuldan aldıktan sonra onunla konuşmayı denedi. Arabada yumuşak bir sesle sordu. Elif, bazen odanda yalnız olmuyorsun gibi hissediyor musun? Kız şaşırdı. Başını çevirdi. Pencereden dışarı baktı. Küçük elleri çantasının sapına sıkıca sarıldı. Elif, bir şey mi var? Kız başını salladı. Rüya baba. Sadece kötü rüyalar görüyorum. Tarık sordu. Rüyanda sana kim geliyor? Sessizlik oldu. Sonra kız fısıldadı. Annem gibi biri. Ama değil. Tarık'ın içi buz kesti. Derya, Elif'in annesi. O çoktan ölmüştü. Ama Elif, annesini andıran birini gördüğünü söylüyordu. Bu bir travma mıydı yoksa daha karanlık bir şey mi? Tarık, ertesi gün binadaki eski kiracıları ve komşuları ziyaret etti. Apartmanın giriş katındaki yaşlı bir kadın, Ayfer Hanım, yaklaşık 20 yıldır oradaydı. Tarık sessizce yaklaşıp sordu. Bizim dairede Daha önce kalan biri hakkında bir şey biliyor musunuz? Garip bir şey olmuş muydu? Ayfer Hanım yüzünü buruşturdu. Hangi kat? 4 numaralı mı? Evet. Kadının gözleri irileşti. O ev. Allah affetsin ama orası eskiden. Bir anneyle kızı kalırdı. Küçük kızı konuşmazdı. Hep morluklar olurdu üstünde. Sosyal hizmet bile gelmişti. Tarık yutkundu. Sonra ne oldu? Annesi akıl hastanesine yatırıldı. Kız da devlet korumasına alındı. Ama bir gece o kadın kendini camdan attı. Allah rahmet eylesin. Evin üstüne uğursuzluk çöktü o günden sonra. Kimse uzun süre oturamadı. Tarık'ın başı döndü. Evi aldığında kimse bundan bahsetmemişti. Eski geçmişin tozlu izleri şimdi onun hayatını sarmıştı. Gece Elif uyuduktan sonra Tarık yine görüntüleri izledi. Bu sefer 02.43'te Elif yatağın kenarından doğrulmuş, başucundaki oyuncağı yere bırakmıştı. Yatağın altına eğilmişti ve o an kamera net çekmişti. Elif yere doğru eğilmişken yatağın altından başka bir el çıkmıştı. İnce, kemikli bir el. Kızın elini tutmuştu ama Elif bağırmamıştı. Sadece tamam, söz veriyorum demişti. Tarık yerinden sıçradı. Kalbi ağzına gelmişti. Gözleri yatağın altından çıkan o eli tekrar tekrar izledi. Gerçekti. Bu bir halüsinasyon değildi. Bu bir kabus değildi. Ertesi gün Tarık Elif'i çocuk psikoloğuna götürdü. Uzun seanslardan sonra psikolog bazı notlar verdi. Elif travma sonrası stres belirtileri gösteriyor. Görüntüleri izleyemedim ama tarif ettiklerinize bakılırsa bir şey onu ya baskılıyor ya da korkutuyor. Ama aynı zamanda Stockholm sendromu belirtileri de var. Yani korktuğu şeye bağlanmış olabilir. Tarık nefes alamadı. Bu nasıl olur? Bir çocuk korktuğu bir şeye nasıl bağlanır? Travma tekrarı, kendini koruma yöntemi. Bu tür durumlarda çocuklar zarar göreceklerine inandıkları varlığa uyum sağlamaya çalışırlar. Bazen onu üzmezsem bana zarar vermez diye düşünürler. O gece Tarık Elif'in başında sabaha kadar bekledi. Kameralar çalışıyordu. Gözlerini bir saniye bile kırpmadı. Saat yine 2.30 gösterdiğinde Elif huzursuz kıpırdanmaya başladı. Dudakları kıpırdadı. Gözleri aralandı. "Yine mi geldin?" diye fısıldadı kız. Tarık o an ayağa fırladı. Yatak altına eğildi ve ilk kez orada birini gördü. Tarık yatağın altına baktığında Birkaç saniyeliğine göz göze geldiği o şeyin gözlerinde tarifsiz bir karanlık görmüştü. O an sanki zaman durmuş, bedeninden ruhu çekilmişti. Ama bir an sonra varlık gözden kaybolmuştu. Ne bir iz, ne bir koku. Sadece Elif'in titreyen sesi kalmıştı geriye. Baba, ona dokunma. Kızar. Tarık kızı kucakladı. Kimdi o? Elif, ne olur bana anlat, sana zarar vermesine izin vermem dedi. Ama Elif gözlerini kaçırdı. O artık bizimle yaşıyor diye fısıldadı. Ertesi sabah Tarık evi incelemek için bir inşaat mühendisiyle anlaştı. Evin yapısında garip bir şey olup olmadığını öğrenmek istiyordu. Duvarlarda gizli bir geçit, bodrum katında fark edilmemiş bir alan. Her şey incelendi. Ve sonunda bir şey bulundu. Evin altında kimsenin fark etmediği kapatılmış eski bir servis geçidi vardı. Yıllar önce yapılan bir su tesisat çalışması sırasında bırakılmış ama zamanla unutulmuş küçük bir tünel. Küçük biri ya da bir şey kolaylıkla bu boşluğu kullanabilirdi. Tarık evdeki eski eşyaları didiklerken dolabın arkasına sıkışmış eski bir defter buldu. Sayfaları solmuştu ama yazılar okunabiliyordu. Defter, daha önce bu evde kalan birinin, muhtemelen o trajik kadıncağızın günlüğüydü. Sayfalardan biri, elimi tuttuğunda ne kadar soğuktu. Kızımı ondan koruyamadım. Geceleri gelmeye devam ediyor. Kapılar kilitli ama o geliyor. Belki de ben deliyim ama kızım da görüyor onu. Beni hasta ettiğini söylüyorlar ama onun var olduğunu biliyorum. Tarık'ın elleri titredi. Delilikle açıklanmış bir kabus. Ama şimdi kendi kızında tekrar eden bir karanlık. Tarık bulduklarını psikologla paylaştı. O ise daha da endişeliydi. Bu tür vakalarda çocuk zihinsel istismarın dışına çıkamazsa bilinçaltı figürler yaratabilir. Ama sizin durumunuz çok daha farklı. Siz de görüyorsunuz. Kızınızla aynı görüntüleri paylaşıyorsunuz. Bu yalnızca psikolojik olamaz. Belki de evin enerjisi geçmiş travmaları barındırıyor. Tarık sordu. Ne yapmam gerekiyor? Bir çözüm bulunmazsa Elif kendi gerçekliğine gömülür. Fiziksel bir zarar almıyor olabilir ama ruhsal olarak parçalanıyor. Evden taşınmanız bir başlangıç olabilir. Ama eğer bağ kurulmuşsa o varlık peşinizden gelebilir. Tarık kamerasını kızının odasından salona çevirdi. O gece kızını yanına aldı ve onunla birlikte uyudu. Kamera açık kaldı. Gecenin üçü. Kamerada garip bir parazit oldu. Sonra görüntü geri geldi. Elif'in boş odasında perde aralandı ve orada bir gölge duruyordu. Kameraya doğru döndü. Yavaşça yaklaştı, netleşti. Kadın silüeti. Uzun saçlı, solgun yüzlü ama gözleri simsiyah.
Ve kamera kayıt dışı kaldı. Tarık Ayfer Hanım'a tekrar gitti. Bu sefer kararlıydı. Bana her şeyi anlatın. O kadın kimdi? Kızı ne olmuştu? Ayfer Hanım gözlerini kaçırdı. Bak evladım. O kadın kocasından şiddet görürdü. Sonunda onu evde kilitleyip öldürmüş. Küçük kızı ise haftalarca susmuş. O kadın sonunda kendini attığında kızın gözü hep duvarda bir yere bakardı. Sanki biriyle konuşuyordu. Hala unutamam. Tarık'ın kafasında parçalar birleşmeye başlamıştı. Kadın hayatını kaybetmeden önce kızını koruyamamıştı. Belki şimdi Elif'i kendince korumaya çalışıyordu. Ama nasıl? O gece Tarık bir karar aldı. Korkuyla yaşanmazdı. Elif'i bir otele götürdü. Kamera kayıtlarını dosyaladı. Savcılığa başvurdu. Ama fiziksel bir zarar kanıtı yoktu. Kimse inanmak istemiyordu. Tarık evin içine birer birer çivilerle küçük muska benzeri şeyler astı. Ruhani yardım da aldı. Her yöntemi denemeye kararlıydı. Kızını bu karanlıktan çekip alacaktı. Ve gece geldiğinde evde yalnız kaldı. Yine 02:43. Bu kez kamera değil, gözleriyle gördü onu. Kadın odadan yavaşça çıktı. Salona geldi. Başını kaldırıp Tarık'a baktı ve ilk kez konuştu. Ben koruyamadım. Sen koru. Tarık göz göze geldiği o varlıkla ilk kez konuşmuştu. Sesi yaşlı bir kadınınki kadar yorgun ama bir annenin yakarışı kadar çaresizdi. Ben koruyamadım. Sen koru. Bu cümle zihnine kazındı ve artık kesinlikle biliyordu. Bu sadece bir gölge değil, geçmişten kalan bir yemindi. Ertesi gün Elif normalden daha durgundu. Gözleri boşluğa dalıyor, yanına yaklaşanlara tepki vermiyordu. Psikoloğu Elif'in dissosiyatif duruma girmeye başladığını söyledi. Yani gerçeklikten kopup zihinsel olarak başka bir dünyaya çekilme. Tarık artık sadece izleyici kalamazdı. Daha derine inmeliydi. Ayfer Hanım'dan aldığı bilgilerden yola çıkarak eski arşivlere ulaştı. Evin daha önceki sakinlerine dair tutanaklar, mahalledeki muhtar kayıtları ve o kadının geçmişine ait notlar ve sonunda kadının ismini buldu. Meryem Kaya. 1987 doğumlu. 2002'de kocasının şiddetine maruz kalmış, komşular tarafından defalarca şikayet edilmiş. 2005 yılında psikolojik rahatsızlık gerekçesiyle kızının velayeti alınmış, bir yıl sonra hayatına son vermiş. Daha da ilginç olan şuydu. Meryem'in kızı, adı Deniz, koruyucu aileye verilmiş, ardından bir rehabilitasyon merkezine yerleştirilmişti.
Şimdi ise dosyası kapalı olarak görünüyordu. Hiçbir yerde izine rastlanmıyordu. Sanki biri onun geçmişini örtbas etmişti. Tarık bu ipucunun peşinden gitti. Rehabilitasyon merkeziyle görüştü. Ama ona yalnızca bir bilgi verdiler. Deniz, gölgeyle konuştuğunu söylüyor, aynaların içinde annesini gördüğünü iddia ediyordu. Ve bir not: ayna kırıldığında bağ çözülür. Tarık eve döner dönmez Elif'in odasındaki aynaya yöneldi. Ayna, evin ilk yerleşiminden beri varmış. Ağır, eski ve üzerinde silinmiş yazıların izleri olan antika bir ayna. Birden Elif arkasında belirdi. Onun aynası, "Kırarsan kızar," dedi. Tarık tereddüt etti. Ya kızına zarar gelirse? Ama geçmişin zincirini kırmanın başka bir yolu yok gibiydi. O gece bekledi. Saat 2:43 olduğunda ayna yeniden karardı. Kadın silüeti yeniden belirirken Tarık bir anda çekici savurdu. Kadın figürü çığlıkla geriye çekildi. Aynada bir tür karanlık girdap oluştu. Sanki içeriden bir şey dışarı çıkmak istiyor ama cam onu hapsediyordu. Bir çekiç darbesi daha. Ayna paramparça oldu. O an evde mutlak bir sessizlik oldu. Elif'in titremesi durdu. Yüzündeki solukluk dağıldı. Gözleri ilk kez babasının gözlerinin içine bakıyordu, korkmadan. "Baba, gitti mi?" diye sordu. Tarık ağlamamak için kendini zor tuttu. "Evet kızım, gitti artık." Ertesi sabah Tarık evdeki tüm kamera kayıtlarını, psikolog raporlarını ve geçmiş arşivlerini toplayıp savcılığa teslim etti. Elif'in ruhsal istismar gördüğü, varlığı bilimle açıklanamayan bir güçle temas kurduğu ve bu olayların Meryem Kaya'nın trajik geçmişiyle bağlandığı belgelenmişti. Dosya resmi olarak akıl sağlığı ve çocuk istismarı başlığıyla açıldı. Ama derinlerde bu dava bilinmeyenle yüzleşmenin davasıydı. Tarık Elif'i alıp başka bir şehre taşındı. Yeni bir ev, yeni bir yaşam kurdu. Aynaları sade ve küçük tuttu. Hiçbirini eski evden getirmedi. Aylar geçti. Elif normalleşmeye başladı. Okula döndü, arkadaş edindi. Göz altlarındaki morluklar kayboldu. Uyurken korkuyla uyanmıyor. Geceleri tek başına odasında kalabiliyordu. Ama bir gün Tarık Elif'in resim defterini açtı. Sayfalardan biri bir kadın figürü. Uzun saçlı. Elinde bir ayna parçası. Gözleri yok. Altında şu cümle: "Artık bana değil, başkasına gidiyor." Tarık Elif'in çizdiği resme saatlerce baktı. Kadının yüzünde gözler yoktu ama bir şey izliyordu. Hissediliyordu bu. Ve resmin altındaki cümle, "Artık bana değil, başkasına gidiyor." Tarık'ın içinde bir korku dalgası yükseldi. Elif kurtulmuş olabilir miydi? Peki ya o şey gerçekten başka birine doğru gidiyorsa?
Kimdi bu yeni hedef? Tarık, Meryem'in kızı Deniz'in izini sürmek için yeniden arşivlere daldı. Dosyası 2016'da kapatılmıştı. Koruyucu aileden kaçmış, ardından rehabilitasyon merkezine alınmış ve orada psikotik epizod tanısıyla bir süre tutulmuştu. Sonrasında ise iz yoktu. Bir gün Tarık eski bir dosyada Deniz'in yazdığı bir mektuba ulaştı. Mektubun satırları titrek el yazısıyla yazılmıştı. Ayna beni çağırıyor baba. Annemin sesi oradan geliyor ama bazen başka çocukları da görüyorum. Onlar da korkuyorlar. O kadın sadece bana gelmiyor. O her çocuğun korkusunu yiyor. Bu satırlar Tarık'ın kanını dondurdu. Demek ki bu varlık sadece Elif'e musallat olmamıştı. Belki de yıllardır ev ev, çocuk çocuk gezip korkularla besleniyordu. Tarık bir uzmanla, eski bir parapsikolog olan doçent Doktor İlhami Güngör ile görüşmeye karar verdi. İlhami Bey, yıllar önce Anadolu'da ayna yolculuğu denilen halk inancını araştırmıştı. Ona göre bazı insanlar acı ve travmaları aynalar üzerinden öteki aleme yansıtır. Eğer bir kişi çok büyük bir trajediyle ölürse ve aynalar bunu kaydederse, bu anı bir lanet gibi yankılanabilir. İlhami Bey, Meryem'in yaşadığı trajedinin evdeki eski aynaya mühürlendiğini düşündü ve bu aynaların bazı çocukları seçtiğini, onların zihinsel açıklıkları sayesinde iletişime geçtiğini söyledi. Elif gibi ve muhtemelen Deniz gibi. Tarık, haber sitelerinde küçük kız çocukları ile ilgili olağan dışı haberleri taramaya başladı. Bir hafta içinde 3 ayrı şehirde 3 farklı kız çocuğunun gece uykuda boğulma krizi yaşadığına dair haber buldu. İçlerinden biri dikkatini çekti. Küçük bir kız sabaha karşı banyodaki aynanın önünde baygın bulunmuştu. Annesi, aynada siyah saçlı bir kadınla konuştuğunu söylüyordu demişti. Olayın olduğu yer, Tarık'ın eski evinden sadece 20 kilometre ötede bir semt, Akasya Mahallesi. Tarık hemen oraya gitmeye karar verdi. Küçük kızın adı Zehra idi. 6 yaşındaydı. Annesi Duygu Hanım Tarık'a evinin kapılarını açtı. Tarık başından geçenleri anlattı. Duygu önce inanmadı ama sonra küçük Zehra'nın da aynı kadını çizdiğini görünce sesi titremeye başladı. Zehra'nın resmi tıpkı Elif'inkine benziyordu. Aynı yüzsüz kadın. Elinde yine bir ayna. Ama bu defa kadının eteğine çizilmiş küçük bir çocuk figürü daha vardı. Yani yeni bir kurban. Tarık'ın zihninde tek cümle yankılandı. O kadın sadece geçmişin yası değil, Şimdiye musallat olmuş bir lanet. Tarık, doçent Doktor İlhami Güngör'le birlikte eve döndü. Aynaya bakarken İlhami sadece bir şey fısıldadı. Bu bir döngü. Aynanın ruhu hep aç kalır. Bu yüzden yeni çocuklar arar. Aynaya bir metal tokmakla hafifçe vurdu. Cam titreşti. Ama kırılmadı. Zehra birden bağırdı. Anne, o geliyor. Kapının arkasında bekliyor. Tarık aynaya döndü. Yüzsüz kadın bir kez daha görünmüştü. Bu kez sadece izlemiyor, gelmeye çalışıyordu. Geçmişle hesaplaşma. Tarık, Deniz'i bulmadan bu lanetin sona ermeyeceğini anladı. Çünkü asıl kurban oydu. Ve muhtemelen o kadınla olan bağ henüz kesilmemişti. İlhami Bey son bir şey söyledi. Eğer Deniz hayattaysa bu bağlantıyı o kapatabilir. Aksi halde her çocuk potansiyel bir hedef. Tarık ve doçent. Doktor İlhami Güngör, Zehra'nın yaşadığı evden ayrıldıktan sonra tek bir hedefe odaklandı: Deniz. Çünkü bu zincirin başındaki halka oydu. Onunla yüzleşmeden bu karanlık sona ermeyecekti. Araştırmalar sonunda Deniz'in son görüldüğü yer ortaya çıktı. Eski bir ruh ve sinir hastalıkları hastanesi. Fakat hastane 2021 yılında kapanmıştı. Dosyalar ise devlet arşivine kaldırılmıştı. Tarık tüm resmi yolları zorlayarak Deniz'in dosyasına ulaştı. Deniz, paranoya ve dissosiyatif bozukluk teşhisiyle yatırılmıştı. Son notta kendi isteğiyle taburcu edildi yazıyordu. Fakat gerçekte hastaneden bir gecede sessizce kaybolmuştu. Dosyanın arkasına iliştirilmiş, tarih atılmamış bir çizim vardı. Aynı kadın. Ama bu kez arkasındaki yansımada bir çocuk ağlıyordu. Ve ağlayan çocuk Elif'e benziyordu. İzler onları kapanan hastanenin olduğu eski Beştepeler kliniğine götürdü. Bina yıkılmak üzereydi. Camları kırık, duvarları küf tutmuştu. Fakat içeride bir oda tıpkı yıllar önceki gibi düzenliydi. Tarık oraya girince şok oldu. Odanın duvarında Deniz'in çocukluğundan kalma resimleri vardı. Ortadaki koltukta bir kadın oturuyordu. Deniz. Ama artık 20'li yaşlarının başındaydı. Zayıf, solgun ve neredeyse hayal gibi. Tarık'ı görünce gözleri büyüdü. Onun izinden geldin değil mi? Elif, Zehra, gördüm onları. Onlar hala çağrılıyor, dedi fısıltıyla. Tarık yutkundu. Sadece sen bitirebilirsin Deniz. Bu seninle başladı. Seninle sona ermeli. Deniz, kliniğin alt katında duran o eski aynayı hala saklıyordu. Oraya indiler. Aynanın yüzeyi buz gibi soğuktu. İçinde bir karaltı kıpırdanıyor, şekil alıyor ama tam görünmüyordu. İlhami Hoca'nın getirdiği dualar ve eski usul mühür taşları hazırdı. Ancak ritüeli ancak Deniz başlatabilirdi.
Deniz aynanın karşısına geçti ve gözlerini kapatıp yıllar önce bastırdığı çığlıkları serbest bıraktı. Sen annem değilsin. Ben artık senin korkun değilim. Ayna birden çatladı. Kadının şekli belirdi. Ama bu kez yüzü vardı ve yüz Meryem'e aitti. Tarık'ın gözleri doldu. Gerçek şimdi ortaya çıkıyordu. Kadın, Deniz'in ölen annesinin kabusunun ta kendisiydi. Acı ve intihar ruhunu aynaya hapsetmişti. Bu yüzden çocukların korkularını emiyordu. Çünkü kendisi de gidememişti. Mühür tamamlandığında ayna paramparça oldu. Deniz yere yığıldı ama gözlerinde ilk kez huzur vardı. İlhami Bey fısıldadı. Bitti. Elif artık normal bir hayat sürüyordu. Göz altındaki morluklar kaybolmuş, geceleri kabus görmüyordu. Zehra da huzura kavuşmuştu. Ayna kırıldığında lanet zinciri de kırılmıştı. Tarık, Elif'in okulundan onu almaya gittiğinde küçük kız koşarak gelip boynuna sarıldı. Bugün güneş çizdim baba. Gözleri olan bir güneş, Tarık'ın gözleri doldu. Bir sabah Tarık'a bir zarf ulaştı. İçinde kısa bir not. Ben gideceğim ama artık korkmuyorum. Çünkü çocuklar ışığı buldu. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzu beğendiyseniz ve daha fazlası gelsin diyorsanız, Kayıp Nokta kanalımıza destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.